Bir tane var ama burada değiller.
Kaç kişi abi bunlar?
9.
Nereye gidiyorlar abi?
Buraya geliyorlar.
Saat 4'e geliyor. Çabuk yardım çağır. Hemen. Halis! Bu arabanın bir plakası yok mu? Rengi belli değil mi? Nereden gelecek bu araba?
Renk falan bilmiyorum abi. Kaç tane cadde var burada Osman?
Halis bana başka bir şey söyle. Bana başka bir şey söyle.
Üzerinde bir yerinde serbest gazeteciler falan yazmalı.
Ne?
Serbest gazeteciler.
Tamam. Sen hemen yardım çağır. Hemen.
Komutana arz ettim. Tamamdır.
Seyfi, bu bombanın o herifin sırtına bağlı olması ne kadar güzel olurdu değil.
Hangi herif abi?
Lan bu memlekette kaç tane adam benim dişimi söktü? Ha?
Biz de onun sırtına bağlarız abi. Merak etme sen.
Nerede kaldı bunlar?
Dur! Kimsen? Jandarma. Bu araçla bomba ihbarı olduğuna dair bir duyum aldık. Aracı hemen boşaltmamız lazım. Hemen.
Abi araç durdu.
Abi araç bozuldu herhalde abi. Lanet olsun.
Hadi çabuk hadi hadi aşağı hadi çabuk. Hadi.
Melis bayıldı. Arkadaşımız hamile bayıldı galiba.
Tamam sorun ben alırım onu çabuk hadi.
Çabuk in aşağı, çabuk! Çabuk çabuk! Sağ tarafa koş! Koş! Sola al! Koş! Osman! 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 Osman!
Adam içeride. Adam içeride.
Osman! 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 Osman, iyi misin?
Melis Hanım. Kız mı erkek mi?
Erkek. Erkek sanırım.
Adını Osman koyarsınız herhalde. Ne?
Osman da kim?
Vallahi buraların delisi derler.
Ama fena çocuk değildir. <laughs>